Herkese merhaba, ben Şeyma Hacıfettahoğlu, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Yazılım Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, İngilizce eğitimiyle başladım okula. Bir sene hazırlık eğitimi aldım. Daha sonra birinci sınıf okudum. Şu anda ikinci sınıfa devam ediyorum. Bölümümü okurken birinci sınıfta fark ettiğim şeylerden bir tanesi şu: diğer arkadaşlarımız kadar, diğer bölümlerdeki arkadaşlarımız kadar seçmeli ders alamıyoruz. Çünkü temel derslerle özellikle çok yoğun geçiyor. Matematik, fizik, fizik laboratuvarı, lineer cebir, bu tarz dersler. Tabii ki yanı sıra bilgisayar programlamaya giriş, yazılım mühendisliğine giriş gibi dersler de alıyoruz. Bölümümüzün çalışma fırsatlarından şöyle kısaca bahsetmek gerekirse tabii ki bölümü bitirdikten sonra okulda akademisyen olarak kalabiliyoruz. Başvurmamız ve yeterli puanlara sahip olmamız, şartları yerine getirmemiz durumunda. Ayrıca başka okullara da tabii ki başvurabiliriz. Ee, yazılım mühendisliğinde genel olarak sektörde çok fazla ihtiyaç olan bir şey. Her ne kadar her taraftan yazılım mühendisi çıksa da hala kaliteli yazılım mühendisleri, kalifiye yazılım mühendisleri aranıyor. E, yurt dışı imkanlarımız çok geniş çünkü bildiğiniz gibi günümüzde bütün sektörler yazılıma bağlı neredeyse. E, hocalarımızın, okuldaki hocalarımızın çok fazla network'ü var. Çok çeşitli alanlardan ve farklı ülkelerden hocalarımız var. O yüzden onların network'leri çok geniş. Bundan kaynaklı olarak da bize sağlayabildikleri imkanlar, bize yardımcı olabilecekleri alanlar çok geniş. Hocalarımızla çoğu zaman rahatlıkla iletişime geçebiliyoruz. E, bu da doğal olarak e, gelişimimize çok büyük katkı sağlıyor. Okulu tercih ederken bekleyebileceğiniz şeyler: çok fazla yabancı öğrenci var, çok fazla yabancı hoca var. Bundan kaynaklı olarak kültürel olarak etkileşim çok fazla. E, yabancı öğrencilerle kaynaştığınız zaman onlardan çok farklı şeyler öğrenebiliyorsunuz. Dilinizi geliştirebiliyorsunuz. Kendi adıma ben okulun yurdunda kalıyorum ve oda arkadaşlarımdan bir tanesi yabancı. Onunla sürekli İngilizce konuşarak İngilizcemi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. E, tabii ki hazırlıkta çok öğrendim ama ardından oda arkadaşımla konuşarak da çok fazla geliştirdiğimi düşünüyorum. Sınıflarımızda aynı şekilde yabancı öğrenciler çok fazla farklı ülkelerden. E, kampüsümüz çok güzel. Gidecek bir yer aramamıza gerek kalmıyor. Ne zaman dışarı çıkmak istiyor, ya hadi kampüste oturalım deniyor. Öğrenci olarak istersek çimlere yayılabiliyoruz, istersek e, okulun içerisinde mevcut olan kafelerden bir şeyler alıp e, okulun farklı yerlerine dağılabiliyoruz. E, zaten kafeteryalarımız ve yemekhanemiz çok güzel. Ben özellikle yemekhaneye bayılıyorum çünkü yemeklerimiz çok lezzetli oluyor. Sadece yemekhanemizdeki yemek skalasının büyüklüğü, genişliği için bile sanırım Sabahattin Zaim'i seçebilirdim diye düşünüyorum.
Çap konusu var. Tabii ki diğer bölümlerde olduğu gibi bizim okulumuzda, diğer okullarda olduğu gibi bizim okulumuzda çap ve yandal imkanları var. Erasmus imkanları var. Bunun için diğer okullardakiyle neredeyse aynı olan belli şartlar var tabii ki. Belli bir not ortalaması, sınıfın belli bir e, sıralamasında bulunmak gibi şartlar, şartlar var. Ama bu konuda çok yardımcı oluyorlar. Ben şu an ÇAP'a başvurmayı düşünüyorum. Zorlanacağımı düşünmüyorum. Erasmus konusunda e, yine aynı şekilde başvuran arkadaşlarımın zorlanacağını düşünmüyorum. Okulda ayrıca Teknoloji Transfer Ofisi ve bir Teknofest var. Teknoloji Transfer Ofisi'ne gidip yar-, gidip yardım istediğinizde, bir projenizle ilgilenmesini istediğinizde, e, ko-, çok ilgileniyorlar, yardımcı oluyorlar. Sürekli öğrencilere gelin beraber bir proje yapalım, yeter ki bir fikriniz olsun ya da bizim fikirlerimize siz destek olun, e, diyerek destek çıkıyorlar. O yüzden, e, geldiğiniz zaman kültürel, sosyal o-, olarak gerçekten geniş bir okula geleceğinizin farkında olursunuz diye ümit ediyorum. Okul olarak, e, çevremizde bulunacak insanlar olarak, personeller olarak gerçekten güzel bir ortama geleceğinizin, e, müjde, müjdecisi olmak istiyorum açıkçası. Sanırım okulum hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Okulu gerçekten çok seviyorum ve eğer okulumuza gelirseniz bir gün çimlerde sizinle oturup bir şeyler içmek isterim. Kendinize iyi bakın.